Evet arkadaşlar, şimdi erkek sürpriz yumurtasını açacağız. Önce benim adım Taha. Sizin adınız olursa benim videomu beğendiyseniz ve isminizi söylerseniz çok mutlu oluruz. Şimdi açıyoruz. Bak bu yemeğimiz, yemeğimiz, bu da oyuncağımız. Önce oyuncağımızla başlıyoruz. Sunu koyabileceğim. Sunu koyacağım, hemen gelin. Şimdi oyuncağımızı açmaya başlıyoruz. Şimdi tanık oluyorum, bu da benim kardeşim. Yine bir şey merak etmiş. Vay, güzel bir şey çıktı galiba. Vay canına. Güzel bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı galiba. Değil mi? Sunda oğlum bebeğimiz. Anne sun derken. Önce nasıl nasıl bakalım. Hı hı. Sonra bak ne olduğunu gördünüz mü? Şuraya kalem batırıyormuşuz. Ve resim çiziyormuşuz. Bu güzel bir şey çıktı. Ve size tanıttım. Yapıyorum. Nereden anladığımı şaşmayın. Ah. Bebek yine böyle şeyler yaptı. Şimdi bitiriyoruz arkadaşlar. Hı? Hı. Bebek. Bitti. Görüşürüz. Sonraki kanalıma görüşürüz. Önce kanallarımı tanıtıyorum.